Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir dakika. Evet, mikrofonumuzun açık olduğunu kontrol ettim. Ve evet, bugün ne yapacaksın? Bugün yine ne videosu çekeceksin? Bugün yine ne saçmalıklar karıştıracaksın? Demeyin arkadaşlar. Evet, böyle bir şey yapmayacağım çünkü. Bugün ne videosu çekeceğim? Bugün Minecraft hakkında beş mükemmel ipucu videosunu çekeceğim arkadaşlar. Evet, yaratıcılıktayız. Nedenini de şimdi size açıklayacağım. Hmm. Şimdi ben kömür kazmaya üşeniyorum. Ama fırınımı da madenlere eritmek ve yemekleri pişirmek için yakıt lazım. Kömür toplamak yerine bunları kırabilirim. Evet, tek akıllı sen değilsin. Evet, bunları tabii ki de isteğine bağlı böyle teker teker ellerinle kırabilirsin. Evet, bunda bir sorun yok. Ama şu anda mesela burada pek yok ama çok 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 fazla varsa ve sen gerçekten çok fazla toplamak istiyorsan bunun mantıklı bir çözüm yolu var. Şimdi size gösteriyorum. Evet, su kovası. Bakın. Gördüğünüz gibi tüm hepsini yere düşürüyor. Bakın. Tabii siz şimdi hayatta kalmada olacağınız için hayatta kalmadayken suyu koyar, o yayar, sonra siz yaydıktan sonra siz alırsınız, değil mi? Bak, hiç uğraşmıyorsun. Sadece şey hayatta kalmada olan yere su kovanı koyuyorsun. Sonra onlar döküyor. Suyunu geri alıyorsun. Al sana paç paç topluyor. Evet, burayı da maşallah denize çevirdik. <clears throat> Evet, şimdi Minecraft hakkında ikinci ipucumuza geçelim. Aslında evet, Minecraft hakkında bir ipucu değil. Hayır. Minecraft hakkında iki ipucu yeterli, evet. Minecraft hakkında iki ipucu. Ya da Minecraft hakkında... Neyse arkadaşlar, ben bir iki ipucu vereceğim, yeter. <laughs> Bunun ikisini de çekeriz. Ya iki part ikisini de çekeriz, onun için söyledim. Evet. Şimdi balta yazalım. Evet, kaç çeşit balta var? Tabii ki de altı çeşit balta vardır arkadaşlar. Birincisi oyuna ilk başladığınız zaman yaptığınız tahta baltadır arkadaşlar. İkincisi taş kazdıktan sonra yaptığınız taş balta. Üçüncüsü demir bulduğunuz zamanki demir balta.
Dördüncüsü altın balta ki altın baltayı genellikle yap- yapmadığınızı evet biliyorum. Evet, genellikle altın balta kullanmadığınızı biliyorum. Onun için altın balta değil, demir baltadan sonra genellikle istiyorsanız elmas baltaya geçersiniz. Sonra çok kasılırsanız ve artık ben çok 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 hızlı ağaç kırmak ve kolay kolay kırılmamasını istiyorum derseniz keyfinize bağlı. Netherite kazma kullanırsınız değil mi? Altın kazmayı genellikle hiç kullanmazsınız. Neden kullanmazsınız? Çünkü çok hızlı kırılır. Ama şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ve eğer altınınız çoksa bundan sonra istiyorsanız tabii isteğinize bağlı. İstiyorsanız hep altın balta kullanacaksınız. Şimdi nedenini söyleyeceğim. Şimdi ilk hayatta kalmaya geçelim. Hemen ayarlardan. Evet, geçtik hayatta kalmaya. Hmm. Hemen yeni başladım ben. Tahta baltamla kazıyım. Yine kazıyor. Taş devrine geçmeyi başardım ben artık ya. Ben artık böyle hızlıca taşla kazacağım. Yok, ben artık demir devrine geçtim. Böyle iki saniyede kazacağım. Ben artık elmas devrine geçtim. Böyle çak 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 diye kazacağım. Ben artık netherite devrine geçtim. Çat pat çat pat çat pat diye kazacağım. Yok. Yok, ben çok şey yaptım. Yok, ben bunu yaptım. Yok, ben şunu yaptım. Netherite kaz, netherite baltama ulaştım. Bitti gitti. Yanlış. Altın balta. Doğru. Evet. Eğer altın madeniniz bolsa ve ağaçları çok hızlı kazmak istiyorsanız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en hızlı kazan altın baltadır. Şimdi ilk bir netherite'i göstereyim. Bak, bir süre bekleme süresi var değil mi? İzleyin. Şimdi altın baltayı izleyin. Gördünüz mü? Çat pat bekleme süresi yok gibi. Yani en azından en az otuz saliselik, hatta yaklaşık bir saniyelik bir fark var. Ama bak, bakın şimdi azıcık ağaç kırdım. Yok. Evet, kırıldı.
Ha, çok aceleniz yoksa ve altın madeniniz yoksa yani ben genellikle demir baltayı te- demir baltayı tercih ediyorum. Tabi bunların hepsi sizin tercihleriniz. Ben demir baltayı tercih ederim. Ha, elmas devrine geçtim artık. Elmaslarım hafiften artmaya başlamış. Tabii ki de elmas baltayı kullanırım. Kolaylıkla <laughs> netherite baltayı kullanmam. Zaten ben pek şeye de Nether'a da gitmiyorum arkadaşlar. Genellikle eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum. Yani pek Nether'la ilgim yok videolarda. Onun için ben genellikle demir balta veya elmas balta kullanırım. Ama eğer altın madeniniz çoksa ve çok hızlı bir şekilde yani çok hızlı bir şekilde ağaç kazmak istiyorsanız tavsiyem altın baltadır. Ha şöyle diyorsanız benim baltam hem hızlı kazsın hem kırılmasın kolay kolay. Benim baltam hem hızlı kalacak hem kırılmayacak diyeceksiniz. Yani yirmi saniyelik, bir saniyelik farktan bir şey olmaz. Ben yine de elmas kazma, netherite kazma istiyorum. Kolay kolay altın gibi kırılmasın derseniz tabii ki bu sizin tercihinize bağlı. Ama eğer mesela altın madeniniz olduğunuz yerde çoksa ve mesela netherite'ı bulamıyorsanız, elması bulamıyorsanız altın baltayı tercih etmenizi şey yaparım, tavsiye ederim. Altın madeniniz çoksa. Değilse boşu boşuna yani çok altın aramanıza da gerek yok. Ama ben şu bilgiyi vermek istiyorum size. En hızlı ağaç kazan balta altın baltadır. Evet, şimdi size bazı testleri göstermem için tekrardan <laughs> yaratıcılığa geçmemiz gerekiyor. Hemen şunları bir atalım. Evet. Şimdi size çok gereksiz bir bilgi vermek istemediğim için <laughs> bu bilgileri ya şeyi saklayacağım ya da son saklayacağım ya da neyse arkadaşlar. <laughs> Evet. Bildiğiniz gibi gıcırtılar. Gıcırtı nedir? Baktığınız zaman size saldırmaya, bakmadığınız zaman ise size saldıran yaratıktır. Evet, çok nadir bir yaratıktır. Yani acayip de nadir demeyeyim de nadir bir yaratıktır. Onun için görmeniz pek de mümkün değildir. Ama şimdi sizin size gıcırtının ne kadar güçsüz olduğunu aslında söyleyeyim mi? Çoğunuz gıcırtıyı çok güçlü diyebilirsiniz, değil mi?
Alakası bile yok. Şimdi zaten gıcırtıyı görme ihtimaliniz çok düşüktür. Onun için pek uğraşmayabilirsiniz. Eğer uğraşmıyorsanız benim gibisiniz demektir. Ama hatta tahta balta alayım. Hatta taş alayım. Hadi taş alayım. Gıcırtıdan korkuyorum. Gıcırtıdan çok korkuyorum. Gıcırtı çok güçlü bir yaratık. Gıcırtı bana tek atar. Gıcırtı o kadar güçlü bir yaratık ki beni resmen mahveder. Evet. Kürek, tahta kürek, kürekle bile ölüyor. Yani kürek ne kadar vuruyor bakın. Bir. Bir vuran şeye ölüyor. Yani açıkçası size şunu söylüyorum. Hiçbir türlü korkmanıza gerek yok yani. Minecraft'ı çok kötü oynuyorsanız bile, yeni başladıysanız bile, hatta elle bile öldürebilirsiniz. Ciddiyim. Hatta tekrardan bir gıcırtıyı alalım. Yani açıkça söylüyorum. Gıcırtıdan korkmayın. <laughs> Neyse, hatta bir şey yapalım. Bakın saldırmaya çalışıyor ama hasarını merak ederseniz. Allah. Hayır. İkinizi bir arada istemiyorum. Bu arada gerçekten diyorum, gıcırtıdan korkmayın. Ama bu bebek zombilerden korkun. Bu bebek zombilerden korkun. Hemen yaratıcılığa geçeyim. Evet, sorun çözüldü. Evet arkadaşlar, gıcırtı işte bu kadar gereksiz bir yaratık, varlık işte, anladınız siz. Onun için gıcırtıdan korkmayın. Hasarı ne kadar diye soracaksınız. <laughs> Hemen göstermek istiyorum. İki kalbim var.
Gıcırtıdan korkmayın. <clears throat> Evet. beş bilgi dedik, üç bilgi verdik. Biraz yalan oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zamanım yetişmedi. Neyse, bunu isterseniz bu tür bilgilerle bilgi anladınız siz işte. İsterseniz tek yapmanız gereken like butonuna basmak ve kanalıma abone olmak. Hatta öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece videoyu izleyip paylaşmanız bile yeterli. Tabii yorum da yapmak isteyebilirsiniz. Bu arada videolarıma benle video çekmek, video çekelim mi? Benle video çekmek ister misin diyenler oldu. Ben onların da kanallarına bakıyorum arkadaşlar. Eğer böyle bir şey derseniz ben size her türlü cevap veriyorum. Olur ya da olmaz. Ama ben genellikle olur diyorum arkadaşlar. Böyle bir şey isterseniz beni şey yapabilirsiniz. Yani ben yoruma sorabilirsiniz. Ben genellikle olur cevabını veririm. Kanalım yok diyorsanız da şey, beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Tabii bunların hepsi isteğinize bağlı. Neyse. Biz videomuzun sonuna gelmeden önce bir yaratıcılığa geçelim. Evet. Son bir sözüm var. Bu taktiklerin hepsini kullanabilirsiniz. Bir dahaki videoda ben de tam olarak bilmiyordum. Bir videodan öğrenmiştim arkadaşlar. Videoyu da size söylerim. Buzdolabı yapımı. Yani o videoyu da büyük ihtimal görmüşsünüzdür. Görmediyseniz diye çekerim. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Evet. Evet. Gıcırtılardan korkmayın. Ve gıcırtılardan yeşil ışık, kırmızı ışık full oynuyor. Evet. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bu arada burada neden Alex var diye soracak olursanız bilmiyorum. Ama ayarlara geçince kendi kıyafetim gözüküyor. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.